Tamam mı? Tamam, biz gidelim. Kolay gelsin. Tamam, siz işinize bakın.
Öğrenciler, değerli konuklar. Şişecam Topluluğu, Cam Ambalaj Grubu Şirketi, Anadolu Cam'ın Zeytinburnu Belediyesi Çevko İşbirliği ile gerçekleştirdiği Cam, Yeniden Cam Eğitim Projesi'ne hoş geldiniz.
Isınıyor, dünyanın iklimi değişiyor. Bu konuda hepimizin yapabileceği bazı şeyler var. Örneğin tükettiğimiz ürünlerin ambalajlarını ayrı biriktirip geri kazanırsak, bunun çevremizin kirlenmesinin önlenmesi konusunda hem de doğal kaynakların e, kazanılması, korunmasına e, hizmet konusunda önemli katkısı olduğunu e, biliyoruz. E, gıdaların, içeceklerin, kozmetik ve e, temizlik malzemelerinin e, ambalajlarını ayrı biriktirirsek, bunları çöpten, organik atıklardan ayrı bir şekilde e, evlerimizde, iş yerlerimizde, okullarımızda ayrı biriktirirsek e, bunları yeniden kazanabiliriz. Dolayısıyla e, kaynakların korunmasını sağlamış oluruz, çevre kirliliğini önlemiş oluruz. Aslında ambalaj malzemeleri e, cam, metal, plastik, kağıt, karton, kompozit malzemelerden oluşuyor. Bunların içinde tabii cam da çok önemli bir malzeme. İşte Çevko Vakfı bundan yirmi yıl önce ambalaj atıklarının belediyeler ve sanayi kuruluşlarının işbirliği ile toplanıp geri kazanılması için e, kuruldu. Bugün e, Türkiye'de seksen üzerinde belediye ile birlikte e, on beş milyon kişiye ulaşacak bir e, nüfusta geri kazanım çalışmalarını yürütmekteyiz.
Bizim yaptığımız çalışmaların e, içinde, başında eğitim etkinliklerimiz, okul eğitimleri önemli bir yer tutmaktadır. E, geçtiğimiz iki yıldır eğiticilerin eğitimi vasıtasıyla yüz binlerce öğrenciye ulaşmış olmaktan gurur duyuyoruz. Bugün burada vakfımızın kurucu üyesi Anadolu Cam Sanayi ile birlikte Zeytinburnu ilçesinde başlatacağımız Cam Yeniden Cam projesi için e, toplandık. Bu yıl içinde benzer bir projeyi İstanbul'un Anadolu yakasında Maltepe Belediyesi'nde de e,
Şekilde bizlere ulaşmasını temin ederken çok önemli bir rol oynarlar. Masamıza, evimize gelen yiyecek ve içecek malzemelerinin bozulmadan, başka şekilde tahribata uğramadan sağlam ve sağlıklı olarak bize ulaşması ambalaj malzemeleri sayesinde olur. Ancak bu ambalaj malzemeleri üretilirken muhakkak doğadan bir şeyler alınır. Doğamız çok anaçtır, çok vermeyi sever. Fakat oradan aldıklarımızı zaman içinde tekrar geri vermezsek, yerine koymazsak doğayı çok fakirletiriz. İşte ambalaj malzemelerinde de özellikle doğadan aldıklarımızı geriye koymaya gayret edersek, doğayı her zaman taze ve bize yine vereceğini güzel güzel vermesini sağlayabiliriz. Cam ambalaj malzemesi, daha bitmedi. Cam ambalaj malzemeleri doğaya en dost ambalaj malzemelerinin içinde yer alır. Çünkü cam ambalaj malzemeleri tekrar tekrar kullanılabilir. Bir kere kullandığınız ambalaj malzemesini tekrar fabrikaya ulaştırdıktan sonra kırıp eriterek aynı kalitede hiç bozulmadan tekrar kullanma imkanımız vardır. İşte <clears throat> Zeytinburnu Belediyesi ve okulumuzun bizi desteğiyle Çevko Derneğimizle beraber bu bilinci sizlere aşılamak ve cam ambalaj malzemelerinin tekrar doğaya kazandırılması için neler yapılacağını göstererek bir katkıda bulunmak istiyorum.
Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Anadolu Grubu Sayın Başkanı, Çevko'nun Genel Sekreteri, saygıdeğer katılımcılar, sevgili yavrularımız, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Tabii ki Haluk Ündeğer İlköğretim Okulu benim için farklı bir anlamı daha var. Benim şu anda o ikinci kızım, ortanca kızım bu okuldan mezun oldu ve gayet güzel bir eğitim aldığı için de şu anda burslu olarak e, onuncu sınıfa devam ediyor. İnşallah çalışırsanız her şeyi başarabilmeniz mümkün. Tabii ki inşallah cam, yeniden cam derken aslında yeniden can demektir. Sevgili yavrularımız, biz şu anda Zeytinburnu'nda aylık beş yüz ton kağıt ambalaj toplamaktayız. Bununla birlikte diğer metaller ve de toplamaktayız, pet şişeler toplamaktayız. Fakat bundan memnun musunuz diye soracak olursanız ben asla memnun değilim. Bunu bu miktarın daha fazla artması mutlaka gerekir. Tabii ki bunun için arkadaşlarımız çok çalışıyorlar, çırpınıyorlar. Fakat verilen mücadeleyle birlikte toplanan ambalaj atıklarına baktığımızda cidden çok düşük olduğunu görüyoruz. Şu an Zeytinburnu'nun hemen hemen her mahallesini taradık. Mehmet Bey, kalan mahallemiz var mı?
Yok başkanım.
Şu an düşünebiliyor musunuz? üç yüz bin nüfuslu bir ilçenin hemen hemen her dairesine, her apartmanına ziyaret ettik. Geri dönüşüm noktasında herkesi sorumluluğa davet ettik. Fakat aldığımız netice ise istenilen seviyede değil. Bu azmimizi kıracak mı? Biz mücadeleyi severiz. Benim ekibim de mücadeleyi sever. İnşallah sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bugün de bir milat olacak inşallah. O sebepten gerek Çevko'ya, gerek Anadolu Grubu'na teşekkür ediyoruz. Yani cam şişe atıklarının daha fazla olabilmesi için birebir mutlaka müdürümüzle birlikte, ekiplerimizle birlikte takip edeceğiz. Hatta şu an inşallah bir türlü gerçekleştiremedik. Bugün inşallah bir milat olsun. Bu aynı zamanda kendi şahsıma, ekibimin önünde bir sözüm olsun. Hepimize de sözümüz olsun. İnşallah önümüzdeki hafta itibarıyla bütün umuma açık iş yeri dediğimiz kafeteryalar, kahvehaneler, internet kafeleri, yiyecek içeceğin yer, yediği her yerde size söz veriyorum. Eğer ki atıklarını ayırmadıkları takdirde tebligat neticesinden itibaren iki bin on iki yılının itibariyle her iş yerine kesinlikle ceza uygulayacağız. Biz, biz herkesten geleceğimize sahip çıkalım diyoruz. O sebepten hem ticaret yapacak, hem para kazanacak, hem doğayı kirletecek. Bu olacak bir iş değil. Yapacakları tek bir şey var. Var olan poşetlerini ikiye çıkartacaklar.
Organik atıklarını bir poşete atacak, diğerini ise dönüştürülebilir atıklarını atarak inşallah e, ekonomimize ve gerekse çevremize faydalı olacaktır. Tabii ki ben özellikle öğrencilerimizden, yavrularımızdan rica ediyorum. Muhtemelen, muhtemelen bu çalışmamız bir yıl sürecek bir çalışma. Yani iki bin, iki bin on üçün başı itibariyle atık toplayan en fazla ilköğretim okuluna çok iyi bir laboratuvar inşallah hediye edeceğiz. Belediye Başkanımız Murat Aydın Bey şu anda ilçe dışında olduğu için gelemediler. Kendilerinin kalbi selamlarını burada ilettiler. Bunu iletirken bu işe verdiği ehemmiyeti belirtme açısından da inşallah Anadolu Cam grubunu da kendileri ziyaret edecekler. İnanıyoruz ki Zeytinburnu Belediyesi Başkanımızın ısrarlı takibi ve ekibimizin ısrarlı takibiyle inşallah İstanbul'da atık toplama ve atık eğitimi noktasında inşallah iyi bir yerlere gelecektir. Önümüzdeki günlerden itibaren de cam ile geri dönüşüm hadisesini anlatmak üzere arkadaşlarımız yine bu bölgelerde olacaktır. Şu an on kişilik bir eğitim ekibimiz var. İnşallah en kısa zamanda sizin dışınızdaki diğer arkadaşlar da ulaşacaktır. Ben bu çerçevede gerek Anadolu'na, gerek Çevka'ya, gerek Mehmet Bey'e, gerek ilçemizdeki işlerimiz müdürümüze, gerek çalışan arkadaşlarımıza cidden çok teşekkür ediyorum. Ben en azından onların kalbi ve vicdanı olarak çalıştıklarını görüyorum. İnşallah yavrularımız sizlerden de bu ekibe sahip çıkmanızı rica ediyorum. Saygı ve sevgilerimle.
Sayın Başkanım, sizi göndermeyeceğim. Anadolu Cam Grubu Başkanı Sayın Ekrem Barlas'ı ve Çevko Vakfı Genel Sekreteri Mete Bey'i sahneye davet ediyorum. Birer plaket verecek misiniz?